Merhabalar, ben Rüveyda İnce, uzman psikolojik danışmanım. Aynı zamanda çift ve aile terapistiyim. Bugün sizlerle aslında gözlemlediğim bir şeyden bahsedeceğim. Hem kendimden hem etrafımdaki ebeveynlerden, annelerden, babalardan görüyorum ki herkes kendi çocuğunu mutlu etmek için çokça çabalıyor. Kendi çocuğu mutlu olsun, iyi yetişsin diye gerçekten hepimiz çok uğraşlar veriyoruz. Aslında bunu yaparken bir yerde de bazı noktaları kaçırdığımızı düşünüyorum. Yüksek lisansta bir hocam şey demişti, hiç kıyamıyorum diyenler aslında en çok çocuklarına kıyanlardır demişti. E, kendim ebeveyn olunca ve e, alanda deneyimim arttıkça bunun ne kadar önemli bir e, cümle olduğunu daha iyi anladım. Neden? Çünkü çocuklar, evet, çocuklara sınır koyarken ve çocukları yetiştirirken bir takım zorlanmalar yaşıyoruz. Özellikle de bunu daha derin de değerlendirecek olursak kendi geçmişimizle de ilgili olduğunu düşünüyorum. Kendi çocukluğumuzda gerçekleştiremediğimiz şeyleri çocuklara gerçekleştirmeye çalışıyoruz bazı zamanlar. Bazı zamanlar gerçekten çocuğumuzun mutlu olması bizi çok mutlu ediyor ebeveyn olarak ki her ebeveyn kendi cebinde ne varsa çocuğuna daha fazlasını vermeye çalışıyor. Her açıdan, hem duygusal açıdan, hem zihinsel akademik destekler açısından, hem fiziksel destekler açısından, ancak burada şuna dikkat etmeliyiz. Çocuğumuzu gerçekten tanıyor muyuz? Yani hayalimizdeki çocukla veyahut da bizim kendi çocukluğumuzla halihazırda kendi doğurduğumuz ya da sahip olduğumuz çocuğumuzun arasında nasıl farklar var? Çünkü bu çok önemli bir şey. Burada bir gerçekten fark etmemiz gereken şey şu bence. Benim ayrı bir birey olduğum, çocuğumun ise ayrı bir birey olduğu. Yani çocuğumun geçmişi, ailesi farklı ve geleceği farklı. Benim geçmişim, geleceğim ve şimdim farklı. Dolayısıyla bu doğrultuda bakarsak çocuğumuzun bizden farklı arzularının ve isteklerinin olabileceği düşüncesi e, aklımızda belirlenmeli. Çünkü eğer çocuğumuz yerine, örnek veriyorum, daha acıkmadığı halde yemek yediriyorsak e, veyahut da tuvaleti gelmediği zaman tuvalete oturtturuyorsak çocuğun kendi e, sistemini değerlendirmesini, kendi bedensel farkındalıklarının oluşmasını da bir nevi engellemiş oluyoruz. Evet, her şeyle çok yakından titizlikle ilgileniyor olabiliriz ama çocuğun da bunları fark edebilmesi adına ona zaman tanımalıyız ve onu dinlemeliyiz. Onun özelliklerini dinlemeliyiz. Ee, örnek veriyorum. Mesela iğrenme duygusu bize bir şekilde geliyor. Çocuk diyelim ki bir şeyi yerken iğreniyor ve yemek istemiyor. O çocuğa o şeyi zorla yedirmeye çalışmak bence bir çocuğa yapılan En önemli sınır ihlallerinden bir tanesi. E, bunu birçok açıdan değerlendirebiliriz. Ama bu noktada da ebeveynlere sadece şunu söylemek istiyorum. Sınır koymaya çalışırken, yani çocuğumuzun yetiştirirken her şeylerine dikkat etmeye çalışırken, bütün işte beslenmesi, belki duygusal gelişimi e, veyahut da zihinsel aktivitelerini takip ederken aslında şunu kaçırıyoruz. Çocuğum ne istiyor? Yani çocuğumuzu gerçekten tanıyor muyuz? Yani sizlere şunu söyle, sormanızı isterim kendinize. Çocuğunuzun en sevdiği renk ne? Çocuğunuz en çok hangi hayvanları seviyor? Çocuğunuzun en sevdiği yemekler ne? Ee, çocuğunuzun en sevdiği oyun ne? Eğer çocukla bağ kurmak ve gerçekten de onunla e, ebeveyn yolculuğuna çıkarken siz de çünkü bir nevi anneliğinizi ya da babalığınızı keşfediyorsunuz. Bu yolculukta beraber farklı şeyler yaşıyorsunuz, farklı duygular yaşıyorsunuz. Bunları fark etmek ve çocukla bunları paylaşmak, özellikle de e, bütün oyun terapisti arkadaşlarım da söylüyorlar, e, hocalarımız da söylüyorlar. Çocukla oyun oynamak çok değerli bir şey. Ancak eğer biz kendi çocukluğumuzda çok oyun oynanan bir birey değilsek, çocukluğumuzda hep kendi kendimize oynadıysak ya da televizyon karşısında durduysak ya da bakıcıyla bırakıldıysak ya da kendi çocuk çocukluğumuzda birçok ihmal, istismara maruz kaldıysak, o zaman kendi çocuğumuz bunu yaşamasın diye daha çok, daha fazla çocukla ilgilenmeye ve aklımızdan bir an bile olsun çocuğu çıkardığımızda bir takım suçluluk duygularına kapılabiliriz. Bunu önemli olan fark etmek ve bunlarla ilgili bir takım değerlendirmeler, öz değerlendirmeler yapmak çok önemli bence. Onun ayrı bir birey olduğunu, sizin ayrı bir birey olduğunuzu bilmeniz çok değerli. O yüzden çocuğunuzun öncelikle tanıdıktan sonra ikinci olarak ihtiyaçları neler? Yani çocuğunuzun şu an neye ihtiyacı var? Ee, özellikle de uyku, beslenme, tuvalet ihtiyaçlarını değerlendirin. Bir bakın. Ve ona göre her şeyi aynı anda yapamayabiliriz. Yani bütün ihtiyaçlarını, bir sağlık problemi olabilir. O zaman öncelikle beden ve fiziksel bütünlüğünü korumak olduğu için görevimiz, belki önce onu iyileştirmemiz gerekiyor. Diğer bir husus, çocuğumuzla oyun oynayacak pek vakit bulamamamız ya da oyun oynarken çok sıkılmamız. Bu olabilir. Gerçekten çocuk oyunla kendini var eder, oyunla birçok acısını yaşar, e, deneyimler, oyunlarla kaygılarının üstesinden gelir zaten. Oyun çocuk için çok değerlidir. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Kendi sevdiğiniz oyunları, kendi içinizdeki gideremediğiniz ihtiyaçları fark ederek çocukla, çocuk e, rolünüzle, çocuk tarafınızla oynamanız ve o neşeyi birlikte yakalamanız, bir çocuk gibi davranmanız oyun oynarken. Çünkü çocuklar o zaman çok şaşırıyorlar. Yani e, neşeli bir anne, eğlenceli bir baba, onunla çocukken çocuk olabilen bireylerle çocuklar çok iyi anlaşır. Hani derler ya e, işte çocuk yetiştirmek için bir köy gerekir. E, bu çok doğru bir söz. Yani tek başımıza hepsini, her şeyi, bütün ihtiyaçlarını gideremeyebiliriz. Şu an bizim bizim neslimizin, yani bizim neslimiz ve bizim çocuklarımızın yaşadığı en büyük handikaplardan bir tanesi E, sosyal, çevresel ve zamansal faktörlere bakarak çocukların çok evde büyümesi. Çünkü bizler sokakta oynarken çocuklarımız şu an evlerin içindeler ve ellerinde tabletler, televizyonlar ve oyunlardan sıkılıyorlar, oyuncaklardan sıkılıyorlar. O yüzden daha yaratıcı aktivitelere birlikte denemek ve içimizdeki o çocuğu da beslemek çok önemli. Bunu hemen yapamayabilirsiniz. Ama hiçbir zaman için geç değil. Lütfen kendinize zaman tanıyın. Burada aslında bu videonun sonunda vurgulamak istediğim şey şu. Çocuğa sınır koyarken evet, çocuğun yatma saati, okul saati, işte ödevleri çalışma saatleri, bunları gerçekten belirleyebiliriz her çocuğun ihtiyacına göre ama buradaki mevzu bence şu: o an anda kalabilmek. Bunları belirlerken çocukla baş başa olabilmek, çocuğa yukarıdan emir vererek ya da emir kipiyle konuşmadan daha pozitif bir dille, daha çocuğu anladığımıza dair öfkesine yer açarak, kızgınlıklarına ya da hayal kırıklarına yer açarak, onun yanında olarak ve bunu yaparken de tabii ki bir takım kırmızı çizgilerimizin olması. Mesela burada da değerler sistemi devreye girdiğini düşünüyorum. Her ebeveyn çocuğunu kendi istediği gibi yetiştirebilir. Ama bazı değerler aile içinde gerçekten yetişirken verilmeli. Örnek veriyorum. Mesela çocuğunuz bir oyun oynarken onu yendiniz siz de çocuk rolünüzle ve size vurdu. Yani mesela size vurmasını kabul etmemelisiniz. E, ya da fiziksel anlamda hırçınlaştı. Okey, hırçınlaşabilir, kendini kötü hissedebilir, oradaki olumsuz duygulara yer açabiliriz ama bazı kırmızı çizgileriniz olmalı. Bu kırmızı çizgileri de belirlerken bu kendi değerler sistemimizde de böyle olmalı. Yani çocuk anne ve babayı rol model aldığı için örneğin çocuktan e, dürüst olmasını ve onunla sizinle açık ve yalın bir ilişki kurmasını, şeffaf bir ilişki kurmasını istiyorsanız sizin öncelikle çocuğunuza dürüst olmanız, aile içinde dürüst olmanız gerekiyor. Yani sizin yakınlarınızla, komşunuzla telefonla konuşurken belki geçici olarak söylediğiniz küçük pembe yalanlara şahit olan bir çocuk yalan söylemenin bir baş etme mekanizması olarak kullanabilir. Bunu yarın öbür gün size de karşı kullanır. Dolayısıyla da değerler sisteminizde her neye inanıyorsanız, buraya dini inançlar giriyor, yaşam bakış açınız, yaşam felsefeniz girebiliyor. Her şeyle ilgili, değerler sisteminizle ilgili bir çerçeveniz olması gerektiğini düşünüyorum. Bu da her aileye göre değişebiliyor ama ortak müşterekte bu videoyu çekmemdeki niyet de şu: hepimiz kendi çocuğumuzun mutluluğunu düşünüyoruz ama bütün çocuklar mutlu olmadan, yani kolektif bir bilinç oluşturmadan çocuklarımızın da mutlu olması aynı sınıfta okuyan arkadaşları da olacağı için hepimizin birlikte yapabileceği ve başarabileceği bir şey bu. Yani toplumsal da bir varlık olarak çocuklarımızı bireysel ve bireysel tatmin ve bireysel doyumlarını düşünürken diğerlerini de önemsemeyi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu konular hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.